LÜE TV ekranlarından herkese merhaba. Şu an heyecan dorukta. Benfica Fenerbahçe maçında 0-0 soyunma odasına gidiyoruz. Levent abim, sendeyim.
Şimdi her zamanki gibi klasik Mourinho üçlü oynuyoruz.
Evet.
Ama dikkat çeken şu, acil, acil en azından çok da beklemeden ikinci yarının ilk 15 dakikası çok önemli. 60'a kadar golü bulduk bulduk. Bulamadık. Hemen bir taze kana ihtiyacımız var. Yani şimdi iki tane santraforumuz çok silik.
Hı hı.
Tıpkı Göztepe maçındaki gibi.
Evet.
Çok silik.
Duran yine sahada yok.
Jhon Duran sahada yok diyebiliriz. Topla buluşmadı. Doğru dürüst. En-Nesyri bir tane pozisyonda çalım atayım atamayayım, onu da atamadı. O da istediği topları alamıyor. Neticede şöyle bir şey var. Ortadan delemiyoruz.
Hı hı.
Diagonal paslarla forvetlerimiz buluşamıyor. Kanatlarımız çalışmıyor.
Evet.
Yani bir tane indiğimiz kenarda araya bıraktı Mert. Orada bir orta var, kaleci. Öbür türlü santraforumuza gelse boş kaleye atacak ama kaleci tabii atladı aldı ve Kerem Aktürkoğlu'yla hızlı gelebiliyorlar. Hızlı oynayan bir takım. Yani bize göre çok daha hızlı oynuyorlar. İlk yarı itibariyle konuşuyorum.
Evet.
O hızı kesip bizim hızlanmamız lazım. Şimdi geçtiğimiz sezonki Fenerbahçelere baktığımız zaman, Fenerbahçe kadrolarına baktığımız zaman Edin Dzeko ve Tadic zamanında biraz daha ağırdık bu kadroya göre.
Hı hı.
Yani bu kadronun motorun özellikleri, ani çıkışları, bloklar arası oyunlarının çok daha iyi olması bekleniyor kadro kalitesi ve isimler açısından. Ama gel gör ki Tadic ve Dzeko'lu zamanda Fenerbahçe takımı rakibe karşı çok daha fazla pozisyon buluyordu. Tabii bunda Szymański'nin etkisi çok fazlaydı. Fred'in etkisi çok fazlaydı. Şimdi onların etkisi o kadar değil. Şimdi aslında genelde orta sahamızda Amrabat çok eleştiriliyor. Fakat maçı iyi izlemek lazım, iyi gözlemlemek lazım. Fred ve Szymański'nin etkisiz ve silik oyunları son maçlarda bu neyi etkiliyor?
Amrabat'ı tek bırakıyor ve Amrabat çok yoruluyor.
Evet.
Yani Amrabat bugün insanüstü oynamak zorunda ki o açıkları kapatsın. Bu da zorluyor.
Evet.
İlk yarıda Oosterwolde'yi kısmen beğendim. Attığı bir gol gol olabilirdi.
Hı hı. Evet.
Harika bir gol olabilirdi. Hatta o gol gol olsa turu da aralardık diye düşünüyorum.
Evet.
O seyirciyi de harekete geçirdi.
İlaç gibi gelirdi.
12 numara biraz daha agresif olması lazım. Şimdi hatırlıyorum. Fenerbahçe'mizin eski tribünlerini hatırlıyorum. İtici güç. Top bizdeyken inanılmaz bir şevk veriyordu takıma. Top rakipteyken inanılmaz bir baskı veriyordu. Onu göremiyorum. Yani bizim birazcık da tribün takım kadro kurarken tribün yapılanmasına da ihtiyacımız var. Mesela Fenerbahçe tribünlerinin en güçlü kesimi kimdir? GFB'dir.
Evet.
Burada GFB'nin tribün liderlerinin, yani sete çıkan kardeşlerimizin bence bütün tribünlere dağılması lazım. Her bölgeye, yani tek okul açık, öbür taraf olmayıp bütün tribünlere dağılmaları lazım ki o koordineyi, o organizasyonları sağlayabilsinler. Bizim stadımız eskiden bundan daha az kapasitedeyken bizim stadımız çok daha etkili olabiliyordu.
Hı hı. Evet.
Bizim bir Gaziantep maçımız var ligde. Şampiyonluğu getiren maçtır. İlk yarı 3-0 ve tribünlerimiz yapılıyordu. Bölüm bölümdü ve tribünlerimiz yapıldığı halde inşaat halindeyken o maçı sadece Rapaić ve Mustafa Denizli almadı. O maçı Fenerbahçe taraftarı aldı. Fenerbahçeliler ne demek istediğimi şimdi çok iyi anlıyorlar. Hafızalarına o gittiği zaman. İnanılmaz bir desibel, inanılmaz bir ambiyans ve o maçı biz 3-0'dan 4-3'e çevirdik ve şampiyon olduk. Şimdi o yüzden birazcık daha 12 numaraya iş düşüyor. Yani 12 numara taraftarımız sadece gol olduğu zaman o stadı yıkmak değil. Gol olsun diye o stadı yıkmak mesele. Bunu yapmamız lazım.
Evet.
Burada da bazı tribünlerimiz tamamen sadece maç seyretmek için gidiyor.
Hı hı.
Bunun sıkıntılarını ligde de yaşıyoruz. Avrupa'da bu tarz kritik maçlarda da yaşıyoruz. İkinci yarı onlardan da bir ambiyans gelmesi lazım. O sinerji gelmesi lazım. Sahaya futbolcuyu itmesi lazım. Şevkiyle, isteğiyle, arzusuyla taraftarımızın. Şimdi üçlü oyunda Fenerbahçe çok başarılıdır diyemiyoruz.
Evet.
Bence Mourinho şunu düşünüyor. Ben bu kadroyu üçlü oynatacağım ve bu kadro başaracak iddiasında ve inadında. Ama şunu da gördüğümüz için bir Göztepe Lig maçında üçlü başladı. Rezil bir Fenerbahçe koca ilk yarı. 1-0 mağlubiyet, 2-3'ü de yapabilirdi Göztepe. İkinci yarı dörtlüye dönüp 9 dakikada 3 gol.
Şimdi bu şaşırtmayı yapmasını bekliyorum aslında. Yapar mı yapmaz mı? İkinci yarı düdük çaldığı zaman göreceğiz. Bu şaşırtma Benfica'yı abondene eder diye düşünüyorum ben.
Evet.
Neyimiz var? Süper chatimiz var.
Süper chatlerimiz var.
Hemen okuyalım.
Şu an 1800 kişi bizi izliyor.
Evet.
Süper chatlerimizi okuyorum.
Allah razı olsun hepsinden.
Ceyhun Celeb'e çok teşekkür ederiz desteğinden dolayı. Soner Koçer demiş ki Mourinho falan filan hepsi bahane ve ayrıca maç için istediğiniz yorumu yapın. Ama tek bir gerçek var, o da orta saha. Sos yaparken Ali Bey Bissouma almayarak maçı seyretsin demiş. Evet. Ramazan Altıntaş demiş ki abi hep söylediğim gibi Fred, Amrabat, Szymański üçü bir futbolcu etmiyor. Bu orta sahayla üretemiyoruz. 3 orta saha transferi şart, çok verimsizler.
Çok basit. Çok basit. En verimsizini kenara al, yoluna devam et. Bak, Fred, Amrabat, Szymański.
Evet.
Üçüne inanılmaz derecede ısrarlı hocamız. En verimsizi kimse bir kulağını çek. Oturt. İsmail'i kullan. Ha, İsmail'in fayda sağlayamayacağını mı zannediyorsunuz? O zaman satın. Bak bu kadar basit mi futbol? Cenk Tosun fayda sağlayamayacak mı? Sen öyle mi inanıyorsun bizim tersimize göre? Ben Cenk Tosun'un karambol. Mesela Cenk Tosun bugün oyuna girecekse gol bulamıyorsak rica ediyorum 86'yı bekleme.
Evet.
70'te al. Çıkar iki tanesinden bir tanesini verimsiz olanı. He, Cenk'ten sen asla bize fayda yok mu diyorsun? Tutma. Kadroda tutma. Bu kadar basit. Yusuf Akçiçek'i düşünmüyor musun? Lütfen kiralık ver. Futbolcu oynayarak olur.
Evet.
Bak, <clears throat> Emir Ortakaya diye bir genç kardeşimiz var, evladımız. Benim de elimde büyümüştür yani. Babası da çok yakın dostum Ulaş Ortakaya. O da eskiden stoperdi. Çok başarılı bir stoperdi. Sülalece de çok iyi Fenerbahçelidirler. Fenerbahçe'nin Emir Ortakaya ile ilgili tasarrufuna çok hak veriyorum, çok doğru buluyorum. Kadroda yoksun diyor. Oynaman zor. Git kiralık oyna. Gönderiyor. Muhteşem. O çocuk bize 2 sene sonra en geç çok sağlam bir şekilde gelecek. Ayakları çok iyi, tecrübe kazanıyor ama her hafta oynuyor. Eyüpspor'da şimdi. Daha önce Kocaeli. Buralarda oynadı. Hep tecrübe bak bunlar.
Evet.
Anladın mı? Şimdi Yusuf Akçiçek'i biz düşünmüyorsak bu çocuğu verelim kiraya. Bitirmeyelim bu çiçeklerimizi.
Evet.
Anladın mı?
Çok güzel söyledin.
Yusuf Akçiçek kapkara bir çiçek olmasın. Futbolcu oynayarak olur. Bunu en iyi sen biliyorsun değerli hocam yani.
Ama olmuyor. Bugün şutumuz, gol pozisyonumuz Oosterwolde hocam.
Evet.
Fenerbahçe bu değil. Üçlü, üçlü, üçlü. Dön bir dörtlüye. Döndüğün zaman neler yaptığını gördük. Fenerbahçe'nin Göztepe maçının üçlü oynadığın ilk yarısından memnun olan var mı? Sen dahil olamazsın. İkinci yarı memnun olmayan Fenerbahçeli var mı dörtlüde? Yok. Biz bu Fenerbahçe'yi istiyoruz. Ben İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'sinde bir kamyon gol pozisyonu görüyordum Fenerbahçe'de. Puan kaybedersin, yenilirsin vesaire vesaire. Ben İsmail Kartal'ın ilk mağlubiyetini aldığı Fenerbahçe'de Trabzon maçında kaybettik. Bir dakikada bireysel hata yüzünden 2 gol yedik. Ama Fenerbahçe maçı kaybetmesine rağmen sonuna kadar rakip kalede gol arıyor, top oynuyor. Şimdi onu göremiyorum ben. Ben o maçtan sonra futbol takımımıza hiç kızmadım mesela. Trabzon'a ilk mağlubiyetimizi aldık İsmail Hoca'yla. Alkışladım, stat'taydım, gurur duydum. Hep ileride arıyor. Girer olmaz. Bir tane de penaltımız verilmedi. Ama olur kaybettik, alkışladım. Yürekten alkışladım. Çocuklar çünkü istiyor. İsmail Hoca'nın böyle bir şeyi vardı. Bugün Aykut Kocaman çok eleştirilirdi. Ama şöyle bir düşünelim. Allah çarpar adamı. Fenerbahçe takımının hocanın oynattığı sistemde bile Aykut Kocaman'dan memnun olmuyordu Fenerbahçelilerin bazıları. İnanılmaz gol pozisyonları var. Bugün biz gol pozisyonuna giremiyoruz.
Evet.
Ya şu Benfica bize gelebilecek en güzel Benfica. Tam dişimize göre normalde.
Evet.
Eski Benfica değil.
Arkadaşlar şu an desteğiniz için çok teşekkür ederiz. 2000 kişi yayınımızı izliyor. Ben de bir totem yapmış olayım. <coughs> Benfica'ya basar gibi hemen beğeni tuşlarına basalım. İnşallah ikinci yarı çok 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 daha iyi bir Fenerbahçe izleyeceğiz. Ramazan Altıntaş demiş ki ama orta saha transferlerinin bu maçlardan önce bitmesi gerekiyordu. Elendikten sonra hiçbir anlamı yok. Ali Koç her zamanki gibi yine geç kaldı demiş. Ve Levent abi, sence Mourinho galibiyet için ne yapmalı? Dörtlüye geçmeli.
Ya dörtlüye değil, üçlüde de birazcık kanat organizasyonlarına inmemiz lazım. Şu maçta gördüğüm. Szymański yerine ben evimde oynuyorum. Bak evimde maç öncesi yayınımda da söyledim. Al şimdi Talisca'yı. De ki evlat bak seni ben aslında en başından beri istemiyordum ama getirdiler. Ama sen benim daha önceden Manchester United'da almak istediğim bir oyuncusun. Şu Göztepe maçını bütün camiaya unuttur. Şu Benfica ile hesabı kes. Hadi bakayım oğlum de sok. Hiçbir Fenerbahçeli maçtan sonra skor ne olursa olsun bu hamlelerinden sonra seni eleştirmez.
Ben bunu istiyorum. Fenerbahçe önde oynasın. Benim taraftarım gurur duysun. Ya puan kaybediyorsak da böyle kaybedelim.
Evet.
Eleneceksek de böyle elenelim. Yani bugün sanki Portekiz'de bir ilk yarıya çıkıyoruz.
Evet.
Organizasyonum yok. Kanat organizasyonum yok. Golcülerim sahada yok. Orta saham yok. Hasbelkader oynuyorum. Sanki beraberlik bana Portekiz'de yetiyor gibi bir oyun oynuyorum. İlk yarı. Şimdi bunu değiştirecek olan ben bu stüdyodan değiştiremem. Milyonlarca taraftar evinden, stadyumdan değiştiremez. Bunu değiştirecek olan bir kişi var. Yönetim kurulu değiştiremez. Sayın Başkan değiştiremez. Arkadaşları değiştiremez. Sen değiştireceksin hocam. Bana Allah Muhammed aşkına rica ediyorum. Çok büyük bir Şampiyonlar Ligi hocası olduğunu göster. Burada beni galip getir. Ben oraya umudumu koruyayım. Umutla gideyim. Bu.
Bu kez de Fenerbahçe'yi kanıtladı.
Bak. Bu maçtan sonra nerede oynuyorum? Kocaeli Spor'la evimde oynuyorum.
Evet.
Kocaeli Spor'la evinde böyle silik oynayabilir misin? Hayır. Önde basacaksın. Ya onun provasını yap hocam. Öne çık, öne. Çık öne. Öne çık. Kenardan yırtınması lazım ya böyle gidin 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 diye ya.
40.
Ya ikinci topları adamlar kapıyor. İkinci topları adamlar kapıyor. Senin toplaman lazım. Evinde oynuyorsun. Sen bu tempoyla Benfica'da rövanşa gidersen burada puan kaybedip elenirsin hocam. Bunu ben söylüyorum da sen bilmiyor musun? Bak çok basit yani. Gerçekten çok basit bak. Yani bu Benfica'yı yenmek daha önceki Benfica'ları, geçen seneki Benfica'yı yenmekten 2 kat 3 kat daha zor. Geçen seneki Benfica daha iyi bir takımdı. Daha kuvvetli bir kadroydu.
Şanslıyız aslında.
Evet.
Çok şanslıyız.
Yani onlar daha akıllıca oynuyor. Şimdi sen bunu gördün hocam. 43. dakikada da gittin soyunma odasına.
Gittin. Evet.
Her zamanki gibi 43. dakikada gittin. Şimdi değerli hocam 43 nereden çıktı ya? He? 44. dakikada ya da 45. dakikada inanılmaz adamlar geliyor diyelim. Bir müdahale yapsan, o hata kessen. Gol yesek 45'te ne diyeceksin? Gol atsak 45'te sana mı yazacak mesela? Tekrar geri mi geleceksin, sevineceksin çocuklarla? Hocam orada bir ıslık atarsın, adamlar geliyor. Senin ıslığını duyan, senin şeyini gören Skriniar kapatır, Mert kapatır, golü engellersin. 43'te gitmek nedir? Ya başkanımız ayrı totemde, sen ayrı totemde. Biz sizin totemlerinizle mi uğraşacağız ya? He? Başkan maça gelmez totem der.
Ya bir başkan maça gitmez mi ya? Bir sene maça gitmedin ya. Totem. Şimdi sen 43 totem. Biz sizle mi uğraşacağız? Sizin totemlerinize şey mi bakacağız? Papatya falı mı bakacağız biz ya? Nereye gidiyorsun? Hadi gittin. Lütfen önlemini al. İkinci yarı bu taraftar artık gülsün. Bıktık ya. Ya ben bu Fenerbahçe'den mutlu değilim. Ve bu mutsuzluğum diğer takımlara bakıyorum. Ya bugün Fenerbahçeli dışarıda ne konuşuyor birbiriyle biliyor musun? Diyor ki Galatasaray iyi bir kadro kurdu. Bu Beşiktaş iki tane kanat alırsa biz Beşiktaş'ı geçeriz değil mi diyor. Düşünüyor.
Evet.
Galibiyet için ne yapmalı? Mourinho olmalı. Bizim bildiğimiz, özlediğimiz, arzuladığımız Mourinho olmalı. İkinci yarı her şeyden önce Szymański'den, Fred'den, En-Nesyri'den, Duran'dan önce bizim beklediğimiz Mourinho olmalı lig ikinci yarısında. Allah şurada bu saate kadar bekliyoruz. Maçı heyecanla seyrediyoruz. Maç sonu yayınımızda sizlere gerçek, istediğimiz, özlediğimiz Mourinho'yu ve Fenerbahçe'yi anlatmak umuduyla. Haydi maça geçelim. Maçtan sonra görüşelim.
Haydi.